Efendim bugün heyecanlıyız demiştik. 29 Mayıs'ta İstanbul'un fethinin yıl dönümünde camiler cemaatine tekrar kavuşuyor efendim. Tabii verilen aranın ardından Mart ayından bu yana kısıtlama devam ediyor biliyorsunuz ki. Bugün ilk defa bu süre zarfında, bu süre sonrasında Cuma vaktinde cemaatle namaz kılınacak. Pek tabii Covid gölgesinde olacak. Yani alınan tedbirlerle birlikte sürdürülecek. Bir yandan da tabii vakit namazlarına da açıldı biliyorsunuz ki camilerimiz. Bunun da bazı şartları var. Hepsini bugün Sayın Müftümüze soracağız. Ordu İl Müftüsü Mürsel Öztürk şu anda bizlerin konuğu efendim. Merak ettiğimiz hepsini kendisine soracağız. Sayın Öztürk hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Hayırlı cumalar diyoruz. Yani cuma kılacağımız için bütün kardeşlerimize.
Evet.
Yani 9 hafta sonra Allah'a şükür tekrar cemaatle beraber, hep beraber cuma namazına bugün inşallah kavuşmuş olacağız.
İnşallah.
Anlamlı bir gün, hem İstanbul'a kavuştuğumuz gün öyle diyelim 29 Mayıs, hem de bugün inşallah İslam'ın şiarından olan, yani çok önemli bir ibadettir cuma namazı. Topluca kılınan bir namazdır. Münferiden kılınan bir namaz değildir bayram namazı gibi. Aynı zamanda bir tabiri caizse devlet namazı gibidir. Yani devletseniz, siz orada kimliğiniz varsa, özgürseniz cuma namazı kılarsınız. Özgürlüğümüzü kısıtlayan şey malum rahatsızlıktı. Bu virüs olayıydı. O inşallah asgariye iniyor sanki. Normal tedbirler alınarak inşallah bugün ilk cumamızı bütün Türkiye genelinde, bütün camilerimizin avlularında, özellikle cuma namazı avlularında inşallah, yani bahçelerinde kılmış olacağız.
Hı hı.
Gerekli hazırlıkları yaptık. Belirli şartlarda inşallah cemaatimizi camilere kabul edeceğiz.
İnşallah.
Cenab-ı Hak kabul etsin şimdiden.
Amin.
Mübarek olsun cumamız diyorum.
Amin hocam inşallah. Şimdi az önce siz de söylediniz. Bugün gayet heyecanlıyız. Çok özel bir günde mübarek.
Evet.
Allah'ın her günü çok güzel. Bunu hep söylüyoruz ama bugün tabii ayrıca bir mutluluğumuz var ki camiler cemaatine kavuşuyor. Avlular kavuşuyor belki ama tabii birçok da detayı olacak Sayın Hocam.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Burada tabii kılınacak yerler biliyorsunuz ki yapılan açıklamayla kamuoyuna da duyuruldu. İlçelerin merkez camileri var. Açık alanlar, işte müftülüğün bahçesinde eda edilebilecek gibi.
Evet. Evet. Evet.
Sizden dinleyelim, buyursunlar.
Evet. Şöyle, cuma namazı ile ilgili özel bir genelge ilgili kuruluşlar, İçişleri Bakanlığımız, Sayın Valilerimize gönderdiler. Biz Sayın Valimizle dün, evvelsi gün bunların hepsini istişare ettik. Gerekli hazırlıkları yaptık. Birinci planda hava düzgün olduğu zaman, hava açıksa, daha doğrusu yağmur yoksa, Camilerimizin belirlediğimiz avlularında işaretleyerek onların büyük bir kısmını biz şu anda işaretledik. Yani sosyal mesafeye uyarak her kardeşimiz seccadesini alarak camiye gelecek abdestli bir şekilde, maskeli bir şekilde, maske, seccade, abdest. Yani 3 tane donanımla camiye gelecek. İnşallah camimizin avlularında belirlediğimiz yerlerde cuma namazını kılacağız. Cuma namazını sünnetini, ilk sünnetini de kılmayacağız. Çünkü önemli olan bu topluluğu çok kısa bir zaman dilimi içerisinde bir arada tutmak.
Evet.
Yani uzun mesafeli, mesela vaaz etmeyeceğiz biz. Sadece kısa bir hutbe okuyacağız. Hemen normal dış ezan, malumunuz Cuma'da bir iç ezan bir de dış ezan var. Dış ezan dediğimiz şey vakit girdiği zaman dış ezan okunur. Normal öğle vakti girmiştir. Bu öğle vaktiyle beraber biz hemen iç ezanı, daha doğrusu selavatla beraber iç ezanı okuyacağız. İlk sünneti kılmayacağız. İlk sünneti kılmayacağız. İlk ezanı okuyacağız. İç ezanla beraber hocamız hutbeyi okuyacak. Hutbeden sonra hemen Cuma'nın iki rekat farzını kılacağız. İki rekat farzı kıldıktan sonra en son saftaki kardeşlerimiz birbirine karışmadan, yani öndeki saf kalkmayacak. En alt arkadaki saftaki kardeşimiz seccadesini alacak ve alandan ayrılacak.
Sırayla ayrılacak.
Sırayla ayrılacak ve iş yerine, evine vardığı zaman kılamadığı namazları, sünnetleri, Cuma'nın ilk sünnetini, son sünnetini, tesbihatını, o geri kalan kısımlarını evde yapacak. Aslında tabii İslam aleminde farklı farklı, farklı derken yani gelenek, örfe dayalı bu namazların kılınma şekli aynı ama ilave demeyelim, farklı gelişmeler olmuş. Mesela Anadolu'da biz Cuma'nın sünnetini de, vakit namazlarının sünnetini de hep camide kılarız. Sadece farzı kılmayız biz. Ama bazı ülkelerde mesela Kuzey Afrika'da, işte Suud'da sadece farz için camiye gelinir, farz kılınır, farzdan sonra bazen sünnet kılınır. Geri kalan o sünnet dediğimiz bölümler hep evde yapılır idi. Peygamberimiz de öyle yapıyor idi. Peygamberimizin mescidinde hane-i saadetleri, evleri bitişikti zaten. Sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet namazlarını hane-i saadetlerinde kılar. Farz için efendim mescide girer, farzı kıldırır. Sonra hane-i saadetlerine dönerdi. Yani sanki ona benzer bir uygulama şimdi olacak.
Evet.
Ha yani bu mümkün müdür? Yani iş hayatında mesela şimdi o zaman tabii herkesin evi, Medine'yi düşününüz. Yani küçük bir site devleti, şehir devleti. Herkesin evi orada ayrılıyor, evine gidiyor. Ama şimdi tabii sosyal hayat değişti, işler değişti. İnsanlar sünnetlerini de camide kılarak efendim bütün bu tamamını yaparak işlerine veya evine dönüyor bizim ülkemizde mesela böyle. Ama şimdi bu Korona dolayısıyla biz onu uygulayacağız.
Evet.
Yani hiçbir sünnet namaz caminin içinde kılınmayacak. Sadece farzları kılıp, işte cuma için söylüyorum şu anda, İnşallah hutbeden sonra farz namazı kılıp Fatiha deyip en son saftaki kardeşimiz karışmadan, tokalaşmadan, musafahalaşmadan maskeli bir şekilde gelmişti zaten, seccadesini alacak.
Hı hı.
Eğer seccadesini dışarıya sermişse onun yıkanmasında fayda var tekrar evinde.
Evet.
Evine dönecek, iş yerine dönecek inşallah. Bu şekilde cuma namazını tamamlamış olacağız.
Evet. Bir de Sayın Hocam, şimdi az önce biraz bahsettiniz. Bugün yağışlı bir hava var bölgemizde.
Evet.
Bu çokça şimdi bizim de ilk uyandığımızda aklımıza bu geldi. Acaba Cuma'yı kılmak için cami avlularında bulunan vatandaşlarımız yağış olursa ne yapacaklar?
Yağış olursa yine sosyal mesafe gözetilerek, yağmur başlarsa, şu anda Altınordu'da yağmur yok.
Hı hı. Evet.
Yani akşam Sayın Valimize de görüştük. Yağmurlu gösteriyordu. Yani tam öğle vaktinde biz Meteoroloji Müdürlüğü'nden bir veri almıştık.
Hı hı.
Tam o saatte yağmurlu gösteriyordu. Şu anda bir şey gözükmüyor. Hava yüksek. Ama mesela zannediyorum bir ilçe müftümüz telefon etti. Hocam şu anda çiğseliyor dedi. O zaman şöyle yapacağız.
Hı hı.
Yağmur olmuşsa, yağmur başlamışsa, yerler, zemin ıslanmışsa o zaman biz yine sosyal mesafeyi gözeterek cemaatimizi seccadeleriyle, maskeleriyle beraber yine ilk saftan itibaren oturmak üzere, sosyal mesafeyi gözetmek üzere caminin içine alacağız. Ama yağmur yoksa mutlaka dışarıda, açık alanda, üzeri kapalı olmayan açık alanda cuma namazını inşallah eda edeceğiz. Ama bunun yanında mesela bugün ikindi namazında ve bundan sonraki öğle ve ikindi namazlarında yine cemaatimiz sadece farz namazı kılmak için camilere gelecekler ve camide hocamız onlara sosyal mesafeyi gözeterek saf tutulacak. Onlar ayarlandı camilerimizde. Öğle ve ikindi namazlarında cemaatle namazı kılabileceğiz. İnşallah farzı kılar kılmaz kardeşlerimiz yine diğer olan tesbihatlarını evde yapacaklar. Sebebi şu aslında, tabii bunu niye böyle bu kadar dikkat ediyoruz? Çünkü sağlık önemli.
Evet.
Yani şimdi biz bir kardeşimizin bir cuma namazı kılmak için kapalı bir mekana gelip efendim orada maskesiz, seccadesiz başka birisine, yani taşıyıcı olabilir. Yani öyle ilginç şeyler var ki onları hep bizim insanlarımız medyadan izliyorlar.
Çok doğru.
Kendisi taşıyıcıdır, haberi yoktur. Orada bir aksırmasıyla, bir öksürmesiyle, o kapalı alanda fazla kalmasıyla ondan efendim neşet eden o tür bir takım ne diyoruz havada işte çok gözle görülemeyen ne bileyim yani şu anda anlattıklarını biz bazen medyadan takip ediyoruz. Dünyayı şu anda kasıp kavuran bu Covid-19'un ağırlığının 80 gram olduğu söyleniyor. Dünyayı kasıp kavuran Düşününüz yani böyle bir şey bu. Dolayısıyla hatta
Ve hiçbirimiz gözle görmüyoruz. Bize denk geldi mi, gelmedi mi hiçbirimiz bunu fark edemiyoruz dışarıdan baktığımızda.
evet, onun için biz bunu sıkı tutuyoruz. Yani cuma namazı veya vakit namazı kılacağım diye bir kardeşimiz taşıyıcı olabilir. Onu bir başkasına bulaştırıp onun ölümüne sebep olursa bizim cumamızın, namazımızın bir faydası olur mu? Hiçbir faydası olmaz. Yani bu doğru bir şey olmaz. Onun için biz şu günlerde devlet yetkililerimiz, işte büyüklerimiz, onlar tabii dünyayı da tecrübe ederek, oradaki olan bitenleri de tecrübe ederek, Allah'a şükür iyi gidiyoruz, ben öyle görüyorum. Tecrübe ederek bize gerekli uyarıları yaparak bunlara biz riayet edelim. Hem de yani asgari yapmamız gereken farz ibadetlerdir sorumlu olduğumuz, ama bunların geri kalan kısımlarını camide yapmamız şart değil. Bakın altını çiziyorum, sevgili Peygamberimiz de öyle yapmış. Yani niye böyle biz camide yapıyoruz bunları? Onu az önce ifade etmeye çalıştım. Yani iş hayatı vesaire, şartlar, evimiz uzak vesaire. Onun için biz hepsini camide yapmaya çalışıyorduk. Ama şimdi bu şartlar altında, yani bu korona belasından kurtuluncaya kadar mutlaka hocalarımızın, efendim valilerimizin, işte büyüklerimizin, devlet yetkililerinin onların bize bilimsel olarak, ki öyle tabii, tecrübe ve bilimsel olarak sundukları bu kurallara ya mutlaka uyalım. Yani cemaatimizden hocam ne olacak şurada ben iki rekatta sünnet kılsam demesinler.
Evet. Bunu başta ilk camiler bu kısıtlamaya girdiğinde maalesef gördük hocam. Belki sayıları çok fazla değildi ama maalesef medyadan da vatandaşlar takip etti.
Evet. Yani evet, yani ölümler oldu. Yani şimdi isim vermek istemiyorum ama mesela bir camimizde taziye yerlerinde oraya gelip topluca gelip insanlar arasında 3-5 kişinin öldüğünü ben isim vermek istemiyorum. Yani Trabzon'da mesela bir hadiseden bahsedildi. Bir kandil gecesinde ben illa camiye gideceğim diye, yani ünlü birisi öyle derler, bilemiyorum.
Evet.
Israrla camiye girmiş çoluk çocuğuyla beraber. Kendisi öldü, yakınları öldü. Ya bu doğru bir şey değil.
Çok doğru.
Doğru bir şey değil. Dolayısıyla biz çok dikkat edeceğiz bu konuya inşallah.
İnşallah. Bir de şöyle hocam, bu işin şöyle bir tarafı var.
Evet.
Tamam, fiziki sağlık mutlaka çok kıymetli ama ruhsal sağlıkla aynı oranda olduğu ölçüde bunu hep söylüyoruz. Bizlere birçok şeyi öğretti, bizlere birçok konuda terbiye etti aynı zamanda. İşte camilerden tekrar ayrı kalmamak adına da bu kuralları illaki sıkı sıkıya uygulamaya devam edeceğiz. Hepsini gözeteceğiz. Az önce siz de söylediniz. Biraz burasına da bakalım. Ders çıkaralım bu süreçten.
Evet, tabii ki şöyle, yani şimdi biz şu kurallara biz harfiyen uyduğumuz zaman bu şu demektir. Camilerden böyle bir şeyi neşet etmediği zaman biz camilere devam edeceğiz demektir. Ama bu cuma günü biz eğer bu kurallara uymazsak çok kötü bir efendim sonuçla neticelenirse bu cuma namazına gelen kardeşlerimiz kurallara uymadığı zaman kötü bir netice alırsak bu sefer tekrar ibadet camiler kapanabilir.
Evet.
Çünkü sağlık önemli. Yani cumaya gittiği için oradaki efendim bazı kişilerden aldığı virüsü başkalarına yayarak, eğer ki bunların tespiti mümkün artık şimdi Allah'a şükür. Yani hem ordumuzda testler yapılıyor, ediliyor.
Her tarafta bu imkan var. Böyle bir yanlış bir uygulama neticesinde kurallara uymadığımız zaman eğer buna bir sebep oluyorsak, bizim efendim kurallara uymamadan kaynaklanan bir efendim davranışımız sebep oluyorsa bunun da vebalini taşıyamayız. Dolayısıyla çok sıkı sıkı kurallara uymamız gerekiyor. Tekrar edelim isterseniz. Çünkü bu yani sürekli bu tekrar edildi zaten.
Evet, lütfen.
Herkes bunu ezberledi. Bir, maske. İki, efendim seccade. Üç, abdestli geleceğiz. Yani abdesthaneler, affedersiniz lavabolar, tuvaletler kapalı kalacak. Çünkü onlar umuma açık yerler. Onları kontrolü mümkün değil. Bu şekilde biz sosyal mesafeyi de uyduğumuz zaman camiye geldik, yer kalmadı. Örnek veriyorum. Camiye geldi kardeşimiz ama dolmuş her taraf. O zaman evinde öğle namazının sünnetini kılacak, farzını kılacak. Bu kadar. Sorumlu değil. Niye sorumlu değil? Çünkü artık onu aşıyor bu. Yani kendi iradesiyle olan bir şey değil. Ben çok erken gideyim ve yer kapayım şeyine de gerek yok. Yani dolayısıyla vardığı zaman camimizde eğer hakikaten ilan edilen yerlerde ki genelde bütün camilerimizde neredeyse yani Altınordu'da bildiğim kadarıyla bir iki mescidimizin dışında her tarafta uygun yerler var, bahçelerimiz var. Oralarda kılacağız inşallah.
Evet.
Ama geldi de cami, mescit dolmuşsa, efendim avlusu kendine yer kalmamışsa, varsa bir yer yine alanda belki yine de namaz kılacağız, sokaklarda belki olacak. Ben biliyorum çünkü ben Zonguldak'tan biliyorum. Zonguldak'taki Ulu Cami'nin efendim normal vakit cuma namazlarında sokağa insanlar taşıyordu, trafik kilitleniyordu. Şimdi öyle bir uygun bir yer olursa da yine seccadesini serecek, kılacak ama yoksa öyle bir yer evinde öğle namazının farzını kılacak bu kardeşimiz.
Evet, mesafeye uygun bir alan yoksa evinde öğle namazının farzını kılacak.
Kesinlikle, evet.
Bugün de hocam hutbe ve farz olacak zaten.
Sadece, evet. Şimdi bugün yapacağımız, kılacağımız cuma namazını inşallah ilk cumamız 9 hafta sonra. Kardeşlerimiz camiye seccadeli, maskeli ve abdestli gelecekler. Kendilerine gösterilen uygun yeri zaten biz işaretlemişiz. Oraya seccadesini serecek ve ezan okunduğu zaman hocamız ezanın bitiminde hutbe için, hani hutbeye çıkarken selavat getiriyoruz. O selavatı hocamız söyleyecek. Peşinden iç ezan okunacak. Yani burada öğle namazının sünnetini, cuma namazının ilk sünnetini kılmıyoruz. Peki kılmadığımız zaman ne yapıyorduk eskiden? Kılmadığımız zaman cuma namazının ilk sünnetini işte cumanın farzından sonra kılıyorduk. Öyleydi yani. Şimdi onu evde yapacak. İsterse, arzu ederse.
Efendim, hocamız hutbeye çıkacak. Hutbeden sonra hutbenin bitiminde iki rekat cuma namazının farzını kılacağız inşallah. Farz kıldıktan sonra herkes yine yerinde oturacak. Sünnet kılmıyoruz. Son saftaki cemaatimiz sırayla tahliye edeceğiz alanı. Yağmur yağmışsa caminin içerisini. Kardeşlerimiz musafahalaşmadan, tokalaşmadan efendim evlerinde, iş yerlerinde kalan tesbihatı ve kılamadıkları sünnetleri kılabilirler. Seccadesi yanında zaten onu tamamlayabilirler.
Evet.
İkindi namazında da camilerimiz açık olacak. İkindi namazında da hocamız onlara yine seccadeli, maskeli ve abdestli gelen kardeşlerimize ikindi namazının farzını ve bundan sonra da öğle ve ikindi namazlarını inşallah camilerde kılmış olacağız cemaatle.
Evet. Cumalar hariç sadece öğle ve ikindi namazlarının farzı kılınacak camilerde.
Evet, yani şu anda öyle ama bir bakalım tekrar bir daha farklı bir şey olursa.
Evet.
Hocamız zaten onlara yani ezan okunduktan sonra cemaat gelmişse farklı gelişmeleri hocamız zaten cemaatimize duyuracak.
Evet. Hayırlısı diyelim inşallah bundan sonrasında böyle biraz daha rahatlayarak geçer ki bu imkanımızı da kaybetmeyiz.
İnşallah.
Çünkü belirli kısıtlamalar açılmaya başlıyor hocam 1 Haziran itibariyle biliyorsunuz ki.
İnşallah.
Bugün camiler cemaatine de kavuşuyor. Şenlenecek buralar inşallah diyelim.
Şimdi bize düşen tedbirdir. Bu çok önemli.
Evet.
Yani altını bunu çok çizelim. Takdir Allah'tandır ama tedbir bizdendir. Biz bize düşeni aklın, ilmin, efendim yetkililerin, uzmanların bize söyledikleriyle alakalı biz mutlaka tedbir almakla yükümlüyüz. Evet. Kesinlikle. Bunu asla ihmal edemeyiz. Bundan kaynaklanan, ihmalden kaynaklanan herhangi bir problem olursa, yani Allah göstermesin buna benzer bir şey olursa onun sorumluluğu bunu yapana aittir. Bunun hesabını veremez. Yani kendisi taşıyıcı veya başka birisinden bu şekilde yani bu sosyal mesafeyi, tedbirleri ihmal ederek böyle bir vukuatla karşı karşıya kalırsa bunu yapan Allah katında sorumludur. Onun için tedbir, tedbir ve tedbir.
Evet.
Onlara uyalım mutlaka.
Evet. Bugün Diyanet İşleri Başkanı Sayın Erbaş da canlı yayında olacak efendim saat 13'te İstanbul'dan kıldıracak.
Evet.
Biz de o dakikaları sizler için ekrana getireceğiz. Bunu da belirtmiş olalım. Bir de bir taraftan dedik ki yani bu süreçten ders çıkarmak lazım. İlk başta yasağın, bu kısıtlamanın ilk başladığı günlerde zaten Diyanet İşleri Kurulu'ndan, Yüksek İşler Kurulu'ndan bir açıklama gelmişti hocam. Sizler de hatırlarsınız.
Evet. Din İşleri Yüksek Kurulu'ndan. Evet.
Bu süreçte bunu konuştuk. Karantina dinin gereğidir.
Kesinlikle.
O yüzden bizler uymakla yükümlüyüz.
Evet.
Tepki gösterenlere, hani bunun karşısında durmaya çalışanlar için de önemli bir konuydu. Bence bayağı hazımsadık bunu, bayağı alıştık yani.
Evet şöyle yani kesinlikle Türkiye'de ne oldu?
Benimsedik de.
Türkiye'de %99 bu işe uydu. Çok güzel bir manzara bu. Gerçekten çok güzel. Ha, uymayanlar oldu mu? Çok cılız, bir iki böyle münferit, buna benzer ilk bakışta, ilk başta böyle azıcık da provokatif şeyler oldu.
Evet.
Ama onun dışında aklı selimin yolu bir zaten. Biz Müslüman bir milletiz elhamdülillah. Yani bizim büyük bir teşkilatımız var. Ta Osmanlı'dan, Selçuklu'dan gelen bir meşihat makamının uzantısı olan Diyanet İşleri Başkanlığımız var bizim. Yani bu iş hem dini hem de kanuni bir sorumluluğu var. Bunlar çok güzel işlendi, yapıldı, edildi. Allah'a şükür. Şu ana kadar da geldik elhamdülillah. Bundan sonrası için de dediğimiz gibi bu gerekli tedbirleri aldığımız zaman, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun önerdiği şeyleri yaptığımız zaman inşallah az zararla şu ana kadar <clears throat> affedersiniz insanlar dikkat ettiler bu konulara. Bundan sonra dikkat edersek ben zannediyorum kısa zamanda biz seccadelerimizde, maskelerimizde sosyal mesafeyi gözeterek 5 vakit namaz camilerimizde olacak. Bir müddet böyle olacak.
Evet.
Onu kesinlikle öyle ifade ediyorum. Abdestli gelecekler, maskeli gelecekler ve seccadeyle gelecekler. Bir müddet böyle belki bir ay, 2 ay, 3 ay bilemiyorum. Bu şekilde namazlarımızı kılacağız. Bu da güzel bir olay.
Mutlaka.
Ama biz bu kurallara uymazsak tekrar camileri elimizden gidebilir.
Evet, 65 yaş üstü vatandaşımızın kısıtlaması devam ediyor efendim.
Evet.
0-18 yaşta olduğu gibi bunu da unutmadan.
Onlar da camiye gelemeyecekler. Şu anda cumaya gelemeyecekler.
Evet. Evet.
Onlar da evlerinde bekleyecekler.
Evet.
Evet.
Bakalım bu sürede belki önümüzdeki günlere de bakmak lazım. Belki biraz daha farklı olacak ama onları korumak adına da bu atılan adımlar, bunu unutmayalım.
Muhtemelen.
Önümüzde bir kurban bayramı var hocam.
Evet.
İnşallah bayram namazı bu sefer böyle cemaatle kılınacak.
İnşallah. Yani işte tekrar hep başa <laughs> dönüyoruz.
Hı hı.
Yani biz bize düşeni, bu çok önemli.
Yaparsak değil mi?
Bize düşeni yaparsak inşallah aslında bu bir imtihandır. Yani bu bizim için de bir Cenab-ı Hak bizi, yani siz size düşeni yapıyorsanız Cenab-ı Hak da bize kolaylıkları ihsan eder diye düşünüyoruz inşallah.
Evet.
Biz eğer gerekli önlemleri alarak bu ibadetlerimize devam edersek inşallah Cuma bayram namazını, daha doğrusu Kurban Bayramı'nı büyük bir coşkuyla inşallah hep beraber idrak etmiş oluruz. Yani camilerimiz dolup taşar İnşallah.
İnşallah.
Arzumuz odur. Tekrar tedbirlere riayet altını hep böyle çiziyoruz. Çünkü o bizim için önemli. Yani biz şu anda dini kurumları yöneten bir kuruluşuz. Yani Diyanet İşleri Başkanlığımız insanların, yani biz burada aslında çok hocalarımız gerçi bu dönem içerisinde ev ev dolaştılar malumunuz. Yani bu Vefa Komisyonu'nda tabii orada bizim bütün görevlilerimiz yer aldılar Allah'a şükür.
Sosyal destek gruplarında, evet.
Ama camilerin böyle mahzun kalması bizi çok üzdü. Ama şimdi gerekli önlemleri aldıktan sonra bunlara riayet edelim. İnşallah camilerimiz beş vakit namazda da bize açık olur.
İnşallah.
Ve inşallah Kurban Bayram namazını da büyük bir coşkuyla kılmış oluruz.
Hep beraber. İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık diyelim.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Bugün heyecanlı izledik bakalım. Tabii gitmekle yükümlü olanlar cuma namazını hep birlikte, cemaatle birlikte kurallara riayet ederek eda edeceğiz diyelim. Bundan sonrasında inşallah böyle bir süreç geçirmeyiz. Allah bize tekrarını göstermesin.
Amin inşallah. Duamız bu.
Ayağınıza sağlık diyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı cumalar cemaatimize.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Böylece değerli izleyenler konumuza veda ederken biz de tabii süremizi de tamamladık. Programımızı kapatacağız. Şöyle bir toparlayalım. Ordu İl Müftüsü Mürsel Öztürk bugün misafirimizdi değerli izleyenler. Tabii bugün dedik ki ayrı bir heyecanımız var. Camiler cemaatine tekrar kavuşuyor. Evet, tedbirler kapsamında da olsa, sosyal mesafe kuralı, temizlik, hijyen derken bunlara riayet ederek de olsa sonuçta cemaat camisine kavuşmuş olacak. İnşallah bundan sonrasında az önce de söylediğimiz gibi daha güzel günler efendim, daha sağlıklı günlerde bu süreç böyle devam eder diyelim. Tabii bugün programımızda vakit namazlarını da konuştuk Sayın Müftümüzle beraber. Ama bugünlük bizden bu kadar. Hafta başında pazartesi gün biz tekrar burada olacağız efendim. Sizleri de bekliyoruz. Herkese güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hayırlı cumalar, hoşça kalın.